Günler iki Kasım bim aktüel ürünler incelemek için Bim mağazasındayız. Hemen e, bambu kapaklı cam kavanoz ürünü göstererek başlıyorum. E, bin yüz mililitresi yetmiş beş lira, bir küçüğü yedi yüz mililitresi altmış beş lira. Ama yanılmıyorsam büyük olanı yok. E, cam pipetli kapaklı bardak yüz dokuz lira, cam matara doksan dokuz lira, ayaklı kahve yanı bardağı kırk dokuz lira elli kuruş, ayaklı su bardağı otuz dokuz lira elli kuruş. Size e, su bardağını göstermek istiyorum. Kutusundan çıkardım. Bakın e, su bardağının modeli oldukça şık, zarif. Almak isterseniz önerebilirim. Sıvı atölyesi otuz dokuz lira. Yumurtalık seti on beş lira. Kaçlıymış? Üçlüymüş arkadaşlar. Oyuncak seti yetmiş dokuz lira. Robotik bilim seti yüz elli dokuz lira. Askılık kırk dokuz lira. Askılığı da hemen gösterelim. Çift pomponlu bere kadın diye bir tane var. O da şu. otuz dört lira elli kuruşmuş. Duvar rafı kırk dokuz lira bakın. Duvar rafı da. Fotoğraf çerçevesi Space yirmi dokuz lira elli kuruş. Ee, sulu kapak defter bakın. altmış dokuz liraymış. Küçük kaşifler kitapları ee, on dokuz lira elli kuruş. Uzaylı Keşfet serisi. Bakın şunlar on iki lira elli kuruş. Şarjda kablosu ne kadarmış? otuz dokuz lira elli kuruş. Duvar saati. Duvar saatimizi gösterelim. altmış dokuz lira bakın. Yapboz otuz dört lira elli kuruş. Aktivite e, masa tabure seti. O da bakın şu aşağıda üç yüz kırk dokuz lira tablo. yirmi dört lira elli kuruş tablo da şu arkadaşlar. Kalemlik. Elimde tutuyorum kalemliği. otuz dört lira elli kuruş çekmecemiz. Bakın elli dokuz lira matematik ünite hikayeler. dokuz lira yetmiş beş kuruş yıldız gezegen parlayan. O da şunlar arkadaşlar. yirmi dört lira elli kuruş. Nevresim seti parlayan. yetmiş dokuz ve iki yüz doksan dokuz lira safari kutu oyunu. Hemen göstermek istiyorum. yetmiş dokuz lira becerikli parmaklar oyunu. yetmiş dokuz lira. Denge topları Ne kadarmış? seksen dokuz lira. Boyama kitapları on üç lira elli kuruş. Konuşan Defne Bebek yüz otuz dokuz lira. Sizlere göstereyim, oldukça büyük bakın. Şu kadar pilli, oldukça büyük. Işıklı kettle iki yüz kırk dokuz lira bakın arkadaşlar. Halfer marka. Çocuklara gelen ürünleri ve diğer e, bardakları e, gösterdiğime göre şimdi de diğerlerine sıra gelsin. Semaver çay bardağı otuz dört lira elli kuruş. Hemen gösterelim. Yani cam bardak çay içmek hoşumuza gidebilir. Fincan takımı yüz yirmi beş lira. Şöyle sizlere göstereyim. Bu da kaba. Biraz kaba bir model. Çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Ee, Güral Porselen on sekiz kişilik yemek seti. O da üç yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Saklama kabı dokuz parça diyor. yüz otuz dokuz liraymış fakat satılmış. Kapaklı mikser seti bakın aşağıda. otuz iki lira elli kuruş. Mutfak gereçleri şunlar yirmi dört lira. Boks torbası doksan dokuz lira. Kapüşonlu mont erkek dört yüz kırk dokuz lira. Yuvarlak tencere bakın pembe ve e, füme rengi var, yirmi dört lira elli kuruş. Cam kapaklı sahan yüz dokuz lira. Tek fiyat silikon ürünler on dokuz lira elli kuruş. Silikonu güzel, beğendim. Buz kalıpları var. Gayet güzel. Narenciye sıkacağı yirmi iki lira elli kuruş.
Arka kasadan alacağım.
Ee, salata kurutucu Hobby Life marka altmış beş lira. Yoga silindir diyor yetmiş dokuz lira. Egzersiz tekerleği altmış dokuz lira. Esneme bandı kırk dokuz lira. Direnç bandı altmış dokuz lira. Egzersiz zarları kırk otuz dokuz lira. Bu neye yarıyor ben bilmiyorum. Zemine sabit, sabitlenen mekik aleti doksan dokuz lira. Pilates topu pompalı yüz kırk dokuz lira. Ağırlık eldiveni elli dokuz lira.
Narenciye sıkacağını da gördük. Kumtel marka yağsız fritöz iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Ütü masası dört yüz kırk dokuz lira. Büyüklüğünü beğendim, oldukça büyük ve çok şık. Tam çeyizlik ve kurutmalık, kanatlı kurutmalık. Bakın o da gayet büyük. iki yüz kırk dokuz lira. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Fiyatları da şöyle göstereyim. Bu arada kahve yanığı bardağı da e, bir müşteri tarafından açıldı. Hemen size göstermek istiyorum. Bakın çok zarif. Fırsatı gördüğünüz gibi değerlendirdim. Hemen sizlere göstermek istedim. Son defa gelen ürünlere birlikte bakmak istiyorum. Aniden burası kalabalıklaşmaya başladı. Ee, arkadaşlar, her şeyi bir de e, son defa göstermek istiyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir de şunları göstermek istiyorum tekrar. iki Kasım Bim Aktüel Ürünler videomuzun sonuna geldik. Ee, bütün ürünleri gördüğünüz gibi inceledik. Fiyatlarını da görmüş olduk. Ee, sesim için kusura bakmayın arkadaşlar. Henüz sağlığıma kavuşamadım. O yüzden sesim hala kısık. Ee, hala nekaat dönemindeyim. Yüklenen videolarımdan haberdar olmak için Ayşe Lif kanalıma abone olmanız yeterli olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda, özellikle sağlıklı günlerde sizlerle beraber olmak dileklerimle iyi günler diliyorum.